Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeç burçları ve yükseleni yengeç olan arkadaşlarım. Bugün sizler için açılım yapacağız. Açılımıma başlamadan önce şöyle kartları güzelce bir karıyorum ve e, şu anda bu videoyu izleyen ve niyet eden, sorularını soran herkesin niyetine niyetleniyorum. Bu videoyu eğer yengeç burcuysanız veya yükseleniniz yengeçse veya yengeç burcu birisine niyetlenerek izlemek istiyorsanız yine aynı şekilde izleyebilirsiniz. Bir sorun olmaz. Önemli olan niyetlenelim, merak ettiğimiz şeyleri kartlara soralım. E, çünkü ne kadar net sorular sorarsak o kadar net cevaplar alırız aslında. İnşallah da hepiniz iyisinizdir, mutlusunuzdur. Güne çok güzel başlamışsınızdır, çok güzel devam ediyorsunuzdur. E, huzurlusunuzdur en önemlisi. E, ve kartlarımızda size küçük küçük mesajlar vererek aslında sizin o e, pozitif enerjinize daha da pozitif enerji katar diye umuyorum arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. Son bir kez şöyle karacağım. Öncelikle üç tane bir mesaj alalım istiyorum. Onun ardından kariyer, eğitim, para, aşk hepsine bakacağız arkadaşlar. Şimdi ilk üç kartımızın mesajına baktığımızda e, burada bana diyor ki kartlarım, e, neyle alakalı bilgi verdiğine odaklandığımızda e, özellikle para hayatınızda, parayla alakalı atacağınız adımlarda veya bir yerden bir para gelmesini istiyorsunuz, bekliyorsunuz. Maddi anlamda sıkıntı içerisinde olabilirsiniz. E, bir yatırım, küçük bir yatırım yapmayı düşünüyor olabilirsiniz. Veya parayla alakalı herhangi bir plan. Ne varsa aklında hayırlı bir şekilde inşallah gerçek olacak diyor. Yani önünde bir engel yok. Yani sana gelecek bir para var ve bu paranın önünde bir engel yok. Demek ki maddi anlamda rahat geçireceğim bir döneme doğru gidiyorsun. Aynı zamanda mantıksal kararlarla birlikte duygusal kararlarımızı harmanlayıp en güzel, en doğru yolları bulacağımız bir dönemdeyiz. Ne tamamen kalp odaklı ne tamamen beyin odaklı ilerleyeceğiz. Hem duygularımız, hislerimiz de bizim için önemli olacak önümüzdeki günlerde alacağımız kararlarda. Hem aslında mantığımız da bizim için önemli olacak. Öyle bir dönemdeyiz aslında. Bir denge içerisine doğru gittiğinizi görmekteyiz. Daha sonrasına baktığımızda da zaferler var. Özellikle e, belirli bir zamandır uğraştığınız, çaba sarf ettiğiniz bir şey size hayırlı bir sonuç verebilir. E, güzel bir haber, bir müjde, bir başarı yakalama durumu söz konusu olabilir diyor kartlarımız arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım devamında neler söyleyecek kartlarımız. Ee, şimdi e, parayla devam edelim istiyorum. Böyle bir tık maddiyattan girdik özellikle çünkü. Sonrasında işte eğitimiydi, Ona da bakacağız. Bu arada bu e, şu an paraya bakıyorum. Eğitim ve kariyere birlikte bakacağım. Önemli olan sizin odaklanmanız o noktada. Şimdi arkadaşlar e, parayla alakalı baktığımda e, diyor ki şansın gerçekten çok çok açık ama e, kartlarımızın sana söylediği bir uyarı var. Eğer borç almayı düşünüyorsan veya borç vermeyi düşünüyorsan birisinin, bu konularda dikkatli ol. Para konusunda alma verme dengeni sağlamakta sıkıntılarla uğraşabilirsin. Etrafında sana e, sanki güven verip para konusunda ama güveninizi boşa çıkartacak insanlar olabilir. O yüzden maddi konularda elimizden geldiği kadarıyla hem gerçekten kalbimizin sesini dinleyeceğiz. Kalbimizdeki ses diyorsa ki tamam bir problem yok parayla alakalı alacağım bu kararda e, veya maddi durumunda bir sıkıntı mı yaşıyorsun, çaresizlik içinde misin? İçindeki bir ses sana düzelecek diyorsa düzelecektir veya şöyle bir şey yaparsan düzelir diyorsa düzelecektir arkadaşım. Ama tabii ki de mantığına da uyacak. Az önce söylediğim gibi aslında ikisini çok güzel dengelediğiniz ve dengeleyeceğiniz bir döneme doğru gidiyorsunuz. Ee, yani bu sıkıntılı durumları da halledersiniz diye düşünüyorum. Sizi maddi sıkıntıya sokacak hiçbir şey yok. Ancak dediğim gibi etrafınızdaki kimseye çok fazla güvenmeyin arkadaşlar. Ee, düşseniz de siz düşüyorsunuz, kalksanız da siz kalkıyorsunuz. Günün sonunda yine siz tek başınasınız. Hepimiz öyleyiz. Kim olursa olsun. O yüzden lütfen maddi konularda dikkatli olalım ve etrafımızdaki insanların belki verdiği fikirlere, belki yönlendirmelerine e, dikkat, dikkat edelim diyor. Devam edelim arkadaşlar. Kariyer ve eğitimle e, devam etmek istiyorum. Çalışanlar kariyere odaklansınlar veya çalışmak isteyenler veya ileride çalışacağım hayatım nasıl olacak diyenler, eğitim görenler de eğitime yine niyetlenerek dinleyebilirler falı. Veya işte eğitim gören veya çalışan bir tanıdığınızla niyetlenerek de dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan sizin sorduğunuz soru. Şimdi sizin sorduğunuz soruya yönelik kartlarımızın verdiği cevaplardan bahsedeceğim. Ee, kupa ikilisi kartımız, kılıç üçlüsü kartımız ve tılsım kralı kartlarımız geldi. Burada diyor ki aslında e, sen bu aralar birileriyle işbirliği içerisinde olabilirsin. Ama yine kimseye çok güvenmeyeceksin. Hani benim kartlarda genel anlamda gördüğüm ve ifade ettiği şey bu, aslında netliğe ihtiyacımız var. Az olsun senin olsun. Hani bu böyledir. E, etliye sütlüye karışmama durumu olur ya hani etrafındaki insanlara. Onlar da bana karışmasın, ben de onlara karışmayayım. Ne kadar böyle ilerlerseniz sizin hayrınıza olacak açıkçası. Ortaklık varsa sıkıntılar çıkabilir. Sonrasında tek kalabilirsiniz ama ayağa kalkacağınızı ve e, tedbir aldığınız takdirde yıkılmayacağınızı söyleyebilirim. Hatta çok daha güçlü ayağa kalkabileceksiniz. Ama bu neye bağlı? Tamamen ya ben karşı tarafa güveniyorum düşüncesi içerisinde asla olmayın.
Bunun yanı sıra da e, iş yerinde veya okul hayatında birlikte çalıştığınız, birlikte o aynı ortamda bulunduğunuz herhangi birisinin e, size karşı yaptığı bir hata, yapacağı bir hata ama bu hata sizi daha da güçlendirecek. Nasıl bir hata onu ben de şu an kestiremiyorum arkadaşlar. Ama yani siz her zaman etrafınızdaki insanlara karşı gözünüz açık olsun ve her koyun kendi bacağından asılır. Yani sizin için önemli olan söz aslında önümüzdeki haftalarla alakalı bu söz olacak. Devam edelim. Aşkla devam edelim istiyorum. Öncelikle ilişkim yok ee, ama ne olacak merak ediyorum ama hoşlandığım kimse de yok. Yani pardon <laughs> kamerayı oynattım. Yani çevremde düşündüğüm, olsun dediğim kimse de yok. Merak ediyorum nasıl olacak, nasıl devam edecek aşk hayatım diyenler için. Kartlarımız zaten kendilerini gösterdiler. İki tanesi çünkü fırladılar. Ee, şeytan kartımız, değnek sekizlisi ve kule kartlarımız aslında baktığımızda e, şeytan kartımızın çok olumlu bir anlamı yok. Ama burada diyor ki bize bir uyarı veriyor. Yani etrafına biraz bakmayı dene. Kule kartı da öyle diyor. Hani üzülmekten korkuyor olabilirsin. Geçmiş travmalarının tekrar yaşanmasından korkuyor olabilirsin. Sen etrafına bir baksan o kadar kısmetin var ki sürüsüyle. Ama sen odaklanmıyorsun. Sen istediğin an, sen etrafına baktığın an en azından ben artık hani hayatımın birisini almayı kabul ediyorum, istiyorum, bekliyorum. Evren bana bunu yollasın dediğin an arkadaşım fark edeceksin, kısmetlerin dolup taşacak. Devam edelim. Hoşlandığım birisi var. Ben o kişiden adım bekliyorum. Ne olacak diyenler kişinin ismini söyleyip bana adım atacak mı derse sevinirim. Adım atacak. Kesinlikle adım atacak ama etrafınızda sizi kıskanan birisi olacak arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Genel anlamda e, sevinecekler. Etrafınızdaki insanlar sırrınızı paylaştığınız birisi vesaire varsa ya da işte o kişiden hoşlandığınızı bilen bir başkası varsa e, o kişiden size bir adım gelecek. Ha illa e, ilişki durumunuzun ol, yani sevgilinizin olmaması gibi bir durum söz konusu olmasına gerek yok. E, eşinizden, nişanlınızdan, sevgilinizden özür bekliyor. Ayrılmışsınızdır, tekrar barışmayı bekliyorsunuzdur. Özellikle geçmişteki hatalara, sıkıntılara, problemlere çok takılıyorsunuz bugünlerde ve sanki bir şeylerin telafisini, telaf, ne denir ona? Telafisini, telafisini istiyorsunuz. Böyle bir beklenti içerisindesiniz ama diyor ki kartlarımız bu size ulaşacak zaten. Sen gönlünü ferah tut ve e, aşk için verdiğin her çabanın karşılığını alacaksın artık diyor. Acı çektiysen de bundan sonra çektiğin acılar, acıların iki katı mutluluğu seni bulacak yani. Her şeyin yani karma güzel anlamda sizin için dönüyor arkadaşlar. Devam edelim. İlişkim var diyenler için kartlarımız neler diyecek diye bir bakalım. E, bugünlerde e, birbirinize çok fazla vakit ayıramıyor olabilirsiniz. Birbirinizi birazcık boşlamış olabilirsiniz. Ne şekilde olursa olsun aslında birbirinizi çok sevdiğinizi söyleyebilirim. Çünkü asla birbirinizden vazgeçmek, bıkmak gibi bir durum söz konusu değil.
Sadece birbirinize o kadar alışmışsınız ki artık şu dönemde başka sıkıntılarla uğraşırken ya zaten aşk konusunda iyiyim, bir sıkıntım yok, kafam rahat düşüncesine varıp aslında aşkı ihmal etmişsiniz. Fark etmeden belki karşı taraf bunu yapmış da olabilir. Ama her ne şekilde olursa olsun birbirinize olan e, hislerinizi, bağlarınızı daha da kuvvetlendirerek devam edeceksiniz. Bu problemli günler son buluyor, yani geçici bir dönem tamamen. Bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. E, merak ettiğiniz sorulara yanıtlar verebilmişimdir. Elimden geldiği kadarıyla detaylı, ayrıntılı bakmaya çalışıyorum ve sizin merak edeceğiniz şeyleri düşünerek cevaplamaya çalışıyorum. E, özel fal istiyorsanız kahve veya tarot bana Instagram üzerinden yazabilirsiniz arkadaşlar. Video ile alakalı şurada ne demek istediğini anlamadım, şöyle bir sorun var nedir falan gibi ufak tefek soruları yorumlarda yazarsanız gördükçe cevap vermeye çalışırım. Ee, beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize güzel şans getirsin bu video. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.